Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konuğu ben Deniz Levon Turaç oluyor. Çünkü ben o kadar kıytırık bir yerde kaldım ki hani ev sahibimiz Aorus'un yeni ultrawide monitörü oluyor arkadaşlar. Neyse, işin şakası bir yana, yanımda OLED panele sahip, dediğim gibi ultrawide otuz iki dokuz en boy oranında yüksek çözünürlüklü canavar gibi bir monitör bulunuyor. Ki canlı oyun testlerimiz olacak. Zaten bu videomuzun ana konusu sadece monitör değil. Aero serisi R T X dört bin seksen Super ekran kartının böylesine yüksek çözünürlüklü bir ekranda sunmuş olacağı oyun performansı. Zaten dört K ultra ayarlarda oyun deneyimi yaşamak isteyen kullanıcılar genelde R T X dört bin seksen Super ve üstü ekran kartlarına yöneliyor ki o noktada yanımda görmüş olduğunuz Aorus'un monitörü beş bin yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk piksel olmasına rağmen ortalamaya vurduğumuzda dört K'ya tekabül ediyor arkadaşlar. Ama şimdi detaylara geleceğiz. Öncesinde biraz ekran kartımızdan bahsetmek istiyorum. Gigabyte'ın Aero R T X dört bin seksen O G ekran kartı oldukça büyük boyuta sahip. Üzerinde üç adet fan barındırıyor ve toplamda sekiz bakır borulu bir soğutma sistemi yer almış. Uzunluğu zaten kol gibi arkadaşlar. Her kasaya kolay kolay sığdıramazsınız. Yaklaşık üç nokta yedi slotluk da bir kalınlığı mevcut. dört bin seksen Super ekran kartı zaten on altı gigabaytlık G D D R altı X belleklerle donatılmış durumda arkadaşlar. Günümüzde en güncel oyunlarda, en yüksek çözünürlüklü oyunlarda gerekli bellek miktarını zaten karşılıyor. iki bin beş yüz doksan beş megahertzlik G P U saat hızlarına da sahip. Ama tabii ki de Nvidia R T X dört bin serisi kartlarının sunmuş olduğu en büyük avantajlardan ikisi Tensör çekirdekleri ve R T çekirdekleri. Hani dördüncü nesil Tensor Core ve üçüncü nesil R T Core'lar barındırıyor. Özellikle Nvidia'nın D L S S üç nokta beş desteğiyle beraber Ray Reconstruction özelliğini oyunlarda açtığınızda hem göz alıcı görüntüler elde ediyorsunuz hem de yüksek F P S'ler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca yüksek CUDA çekirdekleri sayesinde sadece oyun odaklı bir kart olarak düşünmeyin bunu. Video kurgularınızda, editlerinizde ve hatta G P U render gibi işlemlerinizde canavar gibi bir performans da sağlıyor arkadaşlar. Fakat şimdi gelelim şu <laughs> yanımda duran devasa monitöre. Bu monitörümüzün modelinin adını bir kağıda not almıştım. Neymiş? AORUS C sıfır kırk dokuz D Q. Zaten dev gibi bir kutuyla geliyor. Kutusundan çıkartıp önce ekranı ayaklarını bağlamanız için masaya yerleştirmeniz lazım. Pivot destekli bir standı bulunuyor. Direkt vidasız bir şekilde mandallı yapısıyla rahatlıkla monte edebiliyorsunuz. Kavisli olduğu için masaya ters koyunca biraz beni korkuttu açıkçası ama bir sıkıntı çıkmadı Allah'tan. Ayağı da görebildiğiniz gibi oldukça büyük. Altı tamamıyla metal desteklere sahip. Pivot standındaki iki tane metal desteğe geçiyor ve alt kısımdan vidalayıp sabitleyebiliyorsunuz. Hareket kabiliyetini <laughs> ayrıca çekemedim, canlı göstereceğim. Şöyle sağa sola yanılmıyorsam kırk beş derecelik bir açıyla dönüyor. Yansımasız ekran olması beni çok şaşırttı gerçekten arkadaşlar. Bakın şöyle gördünüz. Çevirdim. Bir de şu tarafa doğru çevireyim.
Şöyle gördünüz. İşte yukarı aşağı on beş santim civarında kalkabiliyor ve öne geriye eğme gibi özellikler de var arkadaşlar. Monitörün bağlantı kısımlarına geldiğimde monitörle beraber bir adaptör gelmiyor. Tamamıyla adaptör kendi içinde. bir nokta sekiz metre uzunluğunda bir güç kablosu çıkıyor ve bunu da monitörün en sol kısmındaki bölgeye taktığınızda monitörünüze güç vermiş de oluyorsunuz. En sağ tarafında görüntü çıkışları yer almış. Bu bölgede bir tane üç buçuk milim jacklı kulaklık çıkışı, iki tane H D M I iki nokta bir, bir tane DisplayPort bir nokta dört, bir tane tip C ve iki tane de U S B üç nokta iki Gen iki bağlantısı yer almış. Tip C de dahil olmak üzere hem görüntü alabiliyorsunuz hem de tamamıyla K V M switch özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Yani bu ekrana diyelim ki hem bilgisayarınızı bağladınız hem de farklı bir konsol bağladınız. Tamamıyla K V M switch'te ekranı bölerek kullanmanız da mümkün. Zaten böylesine büyük bir monitörde bu tür özelliklerin yer alması da oldukça önemli. Hatta tip C üzerinden telefonunuzu falan da şarj etmeniz de mümkün kılınmış. Oradaysa on sekiz wattlık bir limit koyulmuş tabii ki de aklınızda bulunsun. Elim ayağım da rahat durmuyor yani, monitörün şöyle paneliyle <laughs> zırt pırt oynuyorum. <laughs> İnşallah başına bir şey gelmez arkadaşlar. Neyse, monitörün ilk olarak boyutuna e, bir değineyim. Sonrasında zaten özelliklerine geçeceğim. Oldukça büyük. yüz yirmi santim uzunluğu var abi. Kameramla çekerken bile bir ucundan öbür ucuna varana kadar taksimetre <laughs> doksan lira yazıyor. Yüksekliği ise ayağıyla beraber elli elli beş elli yedi santim civarına tekabül ediyor. Ağırlığı da on bir on bir buçuk kilogram civarında. Şimdi piksel yapısına geldiğimizde monitörü bazen yuvarlayıp dört K diyebiliyoruz ama realde beş bin yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlükte. D Q H D olarak geçiyor. Yani Dual Quad H D. Bunun da açılımı ne oluyor? Quad H D monitörler iki K çözünürlükte, iki tane iki K monitöre tekabül ediyor çözünürlük olarak. Fakat genelde bunu yurt dışında da yuvarlayıp söyledikleri zaman piksel sayısını baz aldıklarında dört K'ya da tekabül ettiğini belirtenler var. Sonra monitör boyut itibariyle dikdörtgen görebiliyorsunuz. Biz bu yapılara ultra wide deriz ve otuz iki dokuz en boy oranında olurlar. Standart masaüstü kullandığımız monitörlerde on altı dokuz en boy oranı mevcuttur. Fakat bunlarda otuz iki bölü dokuz olarak geçer. Böylesine bir ekranda flat panel ne kadar mantıklı olurdu çok bilemiyorum. Fakat Aorus'un bu monitörü bin sekiz yüz radyanlık bir kavise sahip. Bundan daha kavisli ultra wide monitörler elbette ki var ama onlarda oyun deneyimi ne yazık ki kısıtlı olabiliyor. Bence bin sekiz yüz radyanlık bir kavis daha geniş kapsamlı oyun deneyimi için en makul orandır. Fakat en can alıcı kısmı bu değil elbette. Aorus'un bu monitörü O L E D panele sahip bir şeyde geliyor arkadaşlar. Öyle I P S V A'larla falan da karıştırmayın arkadaşlar. O L E D panele sahip olduğundan ötürü lokal dimming özellikleri de bulunuyor. Yani siyahlar daha siyah, beyazlar daha beyaz. H D R dört yüz destekleri de var. Ki şunu belirtmek istiyorum. yüz kırk dört hertzlik bir tazeleme hızı ve sıfır nokta sıfır üç milisaniye tepkime süresine sahip ki tepkime süresi gray to gray arkadaşlar, M P R T değeri değil. O L E D ekranlarda ben M P R T değeri yazanı hiç görmedim çünkü gerek bile yok. Yani sıfır nokta sıfır üç milisaniye. Bunun M P R T'sini dört ile çarpsam bile yine standart piyasada kullandığımız I P S panellerden on kat daha hızlı bir tepkime süresi veriyor. Tabii şunları da belirteyim. OLED ekran olduğu için herkesin aklında abi yanma sorunu falan ne alemde peki? OLED ekranlarda artık e, OLED Care diye bir e, özellik kullanıyor. Herkes kendi yazılımıyla bunu yapıyor. Hani yanma gibi unsurların önüne geçmek adına işte nasıl diyeyim, e, panelde belli başlı ayarlar var. Ekranda belli bir süre sabit kaldıktan sonra pikselleri hareket ettiren yazılımlar yer alıyor ki bu sayede yanma gibi sorunların da önüne geçilmiş oluyor. Yani yanma sorununu artık yeni O L E D'lerde çok düşünmenize gerek yok. Parlaklık kısmına geldiğimizde kağıt üzerinde iki yüz elli kandela olduğu belirtilmiş. Yani şu an ben parlaklığı yüzde yetmiş seviyesine indirdim. Şu alt kısımda bir tane de joystick var arkadaşlar. Arka planda sizlere gösteririm. Mesela neydi? Black Equalizer gibi özellikler de yer alıyor gaming kısmında. İşte FreeSync Premium Pro desteği de var. yüzde seksenlerdeymiş. Bunu yüzde yüze falan da çıkartabiliyorsunuz. Çok parlak oluyor diye ben kıstım. Hani iki yüz elli kandeladan biraz fazla değerler verebiliyor bana göre. Ayrıca panel on bitlik bir renk derinliğine sahip ama tabii ki de gerçek on bit değil. sekiz bit artı F R C olarak geçer. Ki sekiz bit artı F R C özelliğiyle on bite yakın renk derinliği elde edebiliyorsunuz. Benim yapmış olduğum testlerde bile renk geçişlerinde, gradyanlarda muazzam bir seviyede monitör. Yapmış olduğum solid color testlerinde bir gram ölü piksel çıkmadı. Işık sızması deseniz genelde O L E D'lerde zaten olmuyor. Siyahlar, beyazlar, renkler, her şeyiyle O L E D ekranlar mükemmel. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Genelde O L E D panellerde ghosting dediğimiz sorunlar neredeyse olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu panellerin tepki süreleri çok düşük. Dediğim gibi sıfır nokta sıfır üç milisaniye. Yani ekranda gördüğünüz her bir piksel ayrı lokal dimming'e de sahip olduğundan renkleri verirken çok hızlı shutter verebiliyor. Bu sebepten ötürü ekrana görüntüleri de hızlı yansıtıyor. Ve bunu standart L E D arka aydınlatmalı panellere nazaran daha hızlı yaptığından ötürü ghosting gibi sorunları da O L E D panelli ekranlarda çok yaşamıyorsunuz. Kaldı ki bir de bunun üstüne e, Sync destekleri de bulunuyor. A M D FreeSync Premium var kendi üstüne dahil olarak ama Nvidia G-Sync'le de zaten kullanabiliyorsunuz. Bu sayede oyunlarda hem giriş gecikmesi daha az oluyor hem de yırtılma gibi sorunların da önüne geçilmiş oluyor. Canlı oyun kısmına geçeceğim. Başka değinecek ne kaldı ne kaldı diye düşünüyorum. Menü kısmında belli başlı hazır ayarlar zaten sizlere sunulmuş. Renk ayarlamalarını çok daha detaylı yapabiliyorsunuz. Gigabyte özellikle bu tür Aorus serisi monitörlerinde altı eksenli renk profil ayarı sizlere sağlıyor. Yani normalde üç çeşittir. C M Y K diye geçer. Bir de bunun yanında işte magenta, yellow gibi ara renklerde bile sizlere detaylı renk ayarı yapabileceğiniz seçenekleri de sunuyor. Oyunlarda kolaylık olsun diye işte Black Equalizer'ı var. İşte ekranın ortasına e, crosshair'ınızı falan filan da ekleyebiliyorsunuz. Bunlar zaten artık piyasadaki çoğu oyuncu monitöründe yer alıyor arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber R T X dört bin seksen Super ekran kartı ve şu monitörle yapmış olduğumuz oyun testlerine bir bakalım.
Abi bu nasıl bir şey? C S'yi böyle oynamak. Anam <laughs> bu kadar büyük ekranda da ölünmez be kardeşim. Ama neyse, ben tabii ki noob'um yani, acemiyim abi biliyorsunuz. Hoppa. Çok geniş açı görüyorsunuz. En büyük artılarından biri o. Hani bu tür ekranların zaten amacı odur arkadaşlar. Anam neyse üç kilo aldım, patates oldum ya. Abi en güzel yanlarından biri ekranda yansıma yok. Her iki ışığım da açık. Sağda solda genelde bir bölgede yansıma olurdu fakat bu monitör onu bile yapmıyor. Aa bu ne lan, vuramadım. Allah Allah. Ya amaç zaten hani hem ekranı görmeniz hem de R T X dört bin seksen Super'in performansını görmeniz arkadaşlar. Ben yanlışlıkla scope açtım. Ekran o kadar büyük ki bazen eliniz ayağınız dolanabiliyor gerçekten. Ulan ne yapacağım, nereye bakacağım falan. Biraz alışma süreciniz elbette ki olacak arkadaşlar. Sistem sıcaklık değerleri de gayet güzel. Mesela işlemci... E, ya yine öldürdü bu herif beni ya. Sinir oldum neyse. İşlemci altmış yedi yetmiş derecelerde. Ekran kartı deseniz elli yedi derecenin üstüne çıkmıyor. yüzde doksan dokuz kullanımlarda. Muazzam ötesi. Hoppa. Neyse C S G O'yu zaten burada kapatacağım. Sistemi daha yüke sokan oyunlarda deneyeceğiz. Diyeceğim zaten öldüm. Oyunu burada kapatayım. Ekranın ne kadar büyük olduğunu şöyle önden gelince anlayamıyorsunuz değil mi? Arkaya döneyim bir de. Bu kadar büyük abi. Bu kadar büyük bir ekran yani. Dev gibi bir şey gerçekten arkadaşlar. Neyse C S'yi burada ben kapatacağım. Şimdi geldik Cyberpunk'a arkadaşlar. Bakın normalde ekranda hani on altı dokuz bir ekran kullandığınızda sadece şöyle bir açı görürsünüz. Fakat burada bir ekran daha büyük boyda fazla açıya sahip oluyorsunuz ultra wide ekranlarda. Bu arada şunu eklemek istiyorum. Ee, C S G O'da şurada, e, Intel işlemci olduğu yazılı kalmış. Ben onu düzelttim. yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcimiz var sistemde. Onu da belirteyim. Şöyle biraz gidelim. Bu arada oyun ultra ayarlarda ve neydi? Hmm, D L S S'i de açtım. D L S S'te hangi konumdaydı? Balance modu aldım. Hatta şuradan bir bakayım ya. Settings diyeyim. Aynen hani ultra ayardayız. D L S S Super Resolution Balance modunda. Bu oyunda Frame Generation da var. Onu açmadık. Ayarları da görebiliyorsunuz sizler arkadaşlar. Menü tam ekran olmuyor. Her oyunda bu özellik karşılanmıyor ne yazık ki. O da aklınızda bulunsun. Neyse ekran kartı yüzde doksan sekiz doksan dokuz yüklerde, altmış dört derece buz gibi. Şuradan şöyle silah nerede? Ortaya bastım he. Biraz şöyle aksiyon yapalım. Anam bir tane mermim varmış. Bu arada monitörün kendi sesi gayet başarılı arkadaşlar.
Duyuyorsunuz ses kaçtaymış? yüzde ellide. Son ses açtığım zaman uçuyor. beş watt çarpı iki. Yani bayağı <laughs> güçlü hoparlörler yer alıyor. Ama sesi kısacağım. Çok fazla benim sesim duyulmuyor. Şöyle yüzde elliye düşüreyim sesi. Klavyenin yan dokunmatiğinden. Allah Allah! Cyberpunk'ta aldığımız değerler bu şekilde arkadaşlar. Gayet başarılı. Yani dört K çözünürlük diyoruz biz genelde bu tür ölçülere. Hani onlar e, Dual Quad H D olarak adlandırıyorlar. Şöyle yine cam basayım yoksa patates olacağım ben. Hani iki tane iki K monitör varmış gibi. Fakat biz genelde hani bu çözünürlüğü yuvarlıyoruz ve dört K diyoruz arkadaşlar. Yurt dışında da genelde öyle tabir edilir. F P S muazzam, dört bin seksen süper. Ciddi anlamda başarılı bir kart. Yani iki tane iki K monitörde aldığınız F P S'e bakın yani. Öyle düşünün, anladınız mı? Muazzam. Görüntü mörüntü her şey mükemmel. <laughs> Yani oyunda her alanı, her yeri, her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Cidden görüyorsunuz. Kör nokta yok. Ultra wide ekranlarda şekil bu. Neyse ben oyunu burada kapatayım. Farklı bir oyuna geçeyim. Şimdi sıra Spider-Man'de, yine ayarları zaten göstereceğim. En yüksekteyiz. Ne diyor? F diyor. Şuradan bas. Left C T R L diyor. Hadi canım ya. Hadi. Şöyle bir kaçayım. S diyeyim. Ayarları sizlere göstereyim. Bakın. Bunda menüde tam ekran olabiliyor. O yönü güzel. Dediğim gibi her oyunda desteklemeyebiliyor bu. Şöyle görüyorsunuz. beş bin yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk piksel, zaten yüz kırk dört hertz tazeleme hızı. Bu oyunda D L S S Super Resolution ve Frame Generation mevcut. Frame Generation'ı açıp D L S S'de balans konumuna aldığınızda Very High ayarlarda bile yüz elli F P S üstü değerleri verebiliyor. Yani Frame Generation mükemmel bir şey gerçekten. Hoppa, şöyle etrafta yok mu ya bir şey? Şuradan taşmaş. Hoppa. Baksanıza. Değerler çok iyi arkadaşlar. Öyle böyle değil. Çat. Evet, başka var mı? Baksana ya. Ekran kartı yüzde doksan yedilerde altmış derece buz gibi çalışıyor ya. Gigabyte'ın ayrı ekran kartı. Arkamızda biri var mı? Yok. Ee, biz nereye gidiyoruz? Nereden gideceğiz ya? Allah Allah. İşlemci deseniz o da gayet serin çalışıyor. Neye bas diyor? F'e bas diyor. Düşük güç tüketiyor. Mis gibi. Ekran kartının mesela on iki gigabyte belleğini harcıyormuş bu oyun. Şu kısımları olmadı atlarım. E kimle konuş diyor ya. Aha, öldüm ya. Neyse, ben anlayamadım. Spider-Man Remastered'da değerler bu şekildeydi arkadaşlar. Ciddi anlamda çok iyi. Yani bu çözünürlükte yüz elli, yüz altmış, yüz seksen F P S değerleri rahatlıkla alabiliyorsunuz. Tabi orada şunu belirtmemiz lazım. Ee, R T X dört bin seksen Super'de yer alan Frame Generation özelliklerinin F P S'e de katkısı mevcut durumda.
Böyle bir ekranda araba yarışı oynamamak ayıp olurdu elbette. Biz de ne yaptık? Ee, dört beş açtık arkadaşlar. Bir girdim şöyle bakalım. Akıyor akıyor. dört K'da yüz kırk dört hertz ile efsane. dört K deyince herkes yanlış anlamasın ama dört K diyoruz arkadaşlar, bu yalan değil. Ve en yüksek ayarlarda oynuyoruz oyunu. Bakın yüz yirmi F P S. Efsane ya. Ekran kartı dediğim gibi buz gibi. Bakın bu oyunda biraz altmış beş derecelere çıktı. E kaç saattir oyun oynuyorum sonuçta, normal. Hadi hadi solla şunları. Bas gaza. İşlemcinin değerlerini ben çok beğendim. dört bin dokuz yüz megahertzlerde mükemmel bir seviye. dört bin seksen Super'e zaten laf edemeyiz. Bakın üç yüz wattlık güç tüketim değerlerine de ulaşmış durumda. Hani maksimum bu kartların, e, power limiti üç yüz seksen watt civarında oluyor genelde. Görüntünün kalitesi nasıl ama arkadaşlar? OLED ekran olduğundan ötürü ciddi anlamda hani hem beyazlar çok iyi hem siyahlar muazzam. Renk parlaklığı aşırı derecede kaliteli. H D R desteği de bulunduğundan ötürü. Hani çünkü lokal dimming özelliği oluyor bunlarda. Ayrıca, e, bu tür nasıl diyeyim, e, OLED ekranlarda işte, e, konuşamadım ya. Oyuna kendimi kaptırdım, konu-, konuşamadım. İşte ghosting mosting muhabbeti falan genelde olmuyor. Çünkü neden? Tazeleme hızı oldukça düşük. Genelde ghosting sorunu, e, en çok hem panel kalitesizliğinden hem de tazeleme hızından kaynaklı olur. Ve bu monitörlerde, O L E D'lerde tazeleme hızı sıfır nokta sıfır üç milisaniye olduğundan ötürü böyle, e, nasıl diyeyim ghosting gibi sorunlar da yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, dört beş oyununu da burada kapatalım. Güneş yani yüzüme çok vurdu, anladınız mı? Görebildiğiniz gibi güneş yüzüme vuruyor, <laughs> oynayamıyorum doğru şekilde. Neyse bunu burada kapatayım. Evet, bir Euro Truck Simulator <laughs> oynamasak olmazdı. Yani bununla aslında, e, Flight Simulator falan mükemmel oynanır. Hani ama ben tabii onda daha hiç oynamadığım için bilerek girmedim arkadaşlar. Şöyle bir Euro Truck göstereyim dedim sizlere. <laughs> Acayip ya. Her şeyi görüyoruz. Ha, bir de kırmızı ışık mı dinleyeceğiz? Ya boş ver kırmızı ışığı. Aa, ceza yedim, iyi mi? Tüh. Kırmızı ışık ihlali yüz kırk euro dedi ya. Böyle ceza mı olur abi? Yandık resmen. Tamam neyse, yeşil yandı, okey. Görebiliyorsunuz zaten bu oyun çok ahım şahım sistemi de yüke sokmuyor. Ama bu tür geniş açıda, e, ekranla oynamak isteyenler için mükemmel bir seçenek yani. Maksat hani amaç göstermek. Yoksa sizin tercihiniz sonuçta. Işık nasıl yanıyor bu oyunda bilmiyorum. Ama siyahların da ne kadar güzel kaliteli olduğunu şu an görüyorsunuz abi. OLED ekranların en büyük artılarından bir tanesi H D R sayesinde hani lokal aydınlatma var. Bakın Işıkların detaylarını en küçük piksellerde bile hissedebiliyorsunuz. En uzaktaki detayları bile çok güzel verebiliyor. Yani O L E D'lerin en büyük avantajlarından ve artılarından biri bu oluyor arkadaşlar diyorum. Ve oyun testlerini burada ben sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, canlı bir şeyde Gigabyte'ın C sıfır kırk dokuz D Q adlı ultrawide monitörünün hem kalitesini hem de R T X dört bin seksen Super'in böylesine bir ekranda sunmuş olduğu F P S değerlerini de gördünüz. Benim için de çok farklı bir deneyim oldu. Gerçekten muazzam ötesiydi. Multitasking dediğimiz çoklu görevlerde de oldukça başarılı. Hani bazı arkadaşlar daha nasıl diyeyim internette paylaştığım kısa videolarda abi işte çok göz yorar falan filan dedi ama çoklu görev yapacağınız zaman diyelim işte ortada video editlerinizi yapacağınız, sağda klasörünü açacaksın, sol tarafta tarayıcıda gezineceksin derken çok aşırı kavis barındırmadığından ötürü gözünüzü yormuyor. bin sekiz yüz radyan kavisinden daha yüksek kavise sahip monitörlerde dediğiniz sorun mevcut. Yani multitasking görevlerini, yani çoklu uygulamaları o tür monitörlerde rahat rahat yapamazsınız. Fakat bu monitörde rahatlıkla yaparsınız. Ayrıca video başında söylemeyi unuttum. Renk skalasında yüzde doksan dokuz D C I P üç renkleri de sahip. Bunu da monitörün menüsünden ayarlayabiliyorsunuz dediğiniz gibi. Yani oldukça geniş renk skalasını da barındırıyor. Bu monitörün de yurt dışı fiyatı yüz, ay pardon ne yüzü ya, yüz dolarlık bir şey olsa herkes kapış kapış alar, alır. bin iki yüz doksan dokuz dolar mı ne? Türkiye'de herhalde bin beş yüz dolar olsa yine kırk bin civarına tekabül edebilir. Ama şu an için net bir bilgi veremiyoruz. Yakın zamanda stoklara geldiğinde artık hep beraber görürüz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.